Osmanlı coğrafyasına baktığınız zaman Ramazan-ı Şerif'te dışarı çıktığınız anda insanların birbirine sürekli hayır hasenat yaptığını görürdünüz. Bir hurma vereyim, bir su vereyim. Yani çocuklar vardı iftar vaktinde destileri sırtlarında. Onları böyle uzun belki Ramazan şerbetçilerini görürsünüz orada burada. Şimdi artık bir şey olarak kaldı, yani bir ticari çalışma olarak kaldı. Çocuklar onları sırtlarına alırlardı. Kuyulardan suları doldururlardı. Bila bedel ellerinde bardaklar insanlara iftar ettirmeye çalışırlardı iftar saatinde. Bu çocuklar bu zihniyetle yetiştiği zaman işte efendi kardeşlerim dışarıda rahat bir şekilde oruç yiyen insan görmezdiniz. Rahat bir şekilde af buyurun ellerinde işte tütünle, farklı mamullerle rahat bir şekilde dolaşan insanlar görmezdiniz. Bakınız çok ilginç. Bugün İstanbul'dayız. İstanbul Fatih Balat semtinde tarihte çok Yahudi yerleşimi vardı. Hristiyan yerleşimi vardı. Yahudiler, Hristiyan ve Müslüman çocukları sokakta bir oynuyorlar hep beraber. Bir tane Yahudinin çocuğu dışarıda elinde ekmek almış, somon ekmek, onu kemiriyor, yiyor kenarda. Hemen ailesi gördü onu, derhal çocuğun eline vurdular, aldılar. Bakınız bu tarih kaynaklarımızda geçiyor bizim. Yani özellikle sosyal e, yazılmış tarih kitaplarına baktığınızda bunları görüyorsunuz. Eline vurdular hemen. Çocuğun elinden tutup dedi ki sen ne yapıyorsun? Müslümanlar var. Onlar oruç tutuyor. Hiç mi saygın yok onlara? Efendiler şimdi Müslüman anne babanın çocukları ne hale gelmiş durumda? Yani oruç yiyor. Bırakın oruç yemeyi. Bunun yani ne olacak ki modunda bir de? Hadi tutmuyorsun. Bu çok büyük bir sıkıntı. Yani bir Müslüman için, dini mübin İslam çizgisinde bulunan için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını okuduğunuzda ömrünü ümmetine adamış bir zatın ümmeti olarak çok büyük bir kabahat. Ama baktığınızda hadi bunu yapıyorsun. İyi de tutan kimseye saygın hiç mi kalmadı? İnsana saygın hiç mi kalmadı? Gazze'de annesi babası şehit düşmüş, tek başına kalmış çocuk orucunu tutarken hiç mi yüzümüz kızarmıyor? İlginç bir husus. Hakikaten ilginç bir husus.